Arkadaşlar merhaba. Bugün de size orkidelerimi paylaşıyorum. Bakımı nasıl oluyor? Çok kolay. Hiç zorlukları yok. Hoş geldiniz bu arada. Ne yapıyorum? Yapraklarını parlatmak için elimde kolonyalı ıslak mendil. Bunu yıkıyorum, limon sıkıyorum buna. Limonlu suyla beraber çok güzel parlıyor. İşte bakın orkidem dal verdi. İnşallah çiçek de açar. Sizlerle paylaşırım nasip kısmet olursa. Bakar mısınız şu güzelliklere? Çok güzeller. Ne veriyorum? Yumurtanın kabuğunu havanda dövüyorum. Toz haline getiriyorum. Su veriyorum. Sevgimi veriyorum. Bu kadar yani. Sizlere selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek umuduyla.